Atlantik Okyanusu'nun o gizemli köşesine, Bermuda Şeytan Üçgeni'ne hoş geldiniz. Miami, Bermuda ve Porto Rico arasındaki bu esrarengiz bölge, yıllardır sayısız gemi ve uçağın ardında hiçbir iz bırakmadan kaybolduğu iddialarıyla zihinlerimizi meşgul ediyor. Peki bu efsanenin ardındaki gerçek ne? Bugün dalgaların altındaki sırları, bulutların arasındaki fısıltıları ve bilimsel gerçekleri hep birlikte keşfe çıkacağız. Kemerlerinizi bağlayın çünkü tarihin en büyük denizcilik gizemlerinden birine doğru yelken açıyoruz. Her şey 1945 yılının soğuk bir Aralık gününde başladı. Amerikan donanmasına ait 5 torpido bombardıman uçağından oluşan Uçuş 19, Florida'dan havalandı. Bu, deneyimli pilotlar için rutin bir eğitim uçuşuydu. Ancak kalkıştan sadece birkaç saat sonra kuleyle yapılan telsiz konuşmaları giderek daha kafa karıştırıcı hale geldi. Pilotlar pusulalarının çıldırdığını, nerede olduklarını bilmediklerini ve altlarındaki okyanusun hiç de tanıdık görünmediğini söylüyorlardı. Sonra sessizlik. Uçuş 19'dan bir daha asla haber alınamadı. Daha da kötüsü, onları aramak için gönderilen dev bir kurtarma uçağı da 13 mürettebatıyla birlikte sırra kadem bastı. Bu olay Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesini ateşleyen kıvılcım oldu. Uçuş 19'un trajik hikayesi, insanları onlarca yıl öncesine, tarihin tozlu sayfalarına bakmaya itti. Araştırmacılar, bölgedeki kayıpların aslında çok daha eskiye dayandığını fark ettiler. Örneğin 1918 yılında 306 mürettebatıyla birlikte kömür taşıyan devasa Amerikan kargo gemisi USS Cyclops, Barbados'tan ayrıldıktan sonra adeta buharlaştı. Ne bir SOS çağrısı, ne bir enkaz, ne de tek bir can yeleği, hiçbir şey bulunamadı. Bu, Amerikan donanmasının savaş dışı en büyük can kaybıydı ve hala gizemini koruyor. Sadece Cyclops mu? Elbette hayır. Carroll A. Deering, 1921'de Kuzey Carolina açıklarında karaya oturduğunda, beş direkli bu görkemli yelkenlinin içinde tek bir ruh bile yoktu. Masada yemekler duruyordu, geminin seyir defteri ve kişisel eşyalar kayıptı ama mürettebattan eser yoktu. Tıpkı bir hayalet gemi gibiydi. Peki, bu kadar çok gemi ve uçak nasıl olur da arkalarında en ufak bir ipucu bırakmadan yok olabilir? Yıllar boyunca ortaya atılan teoriler, bilim kurgu filmlerini aratmayacak cinsten. Uzaylılar tarafından kaçırıldıkları mı dersiniz? Başka bir boyuta açılan bir geçit mi? Yoksa kayıp kıta Atlantis'in teknolojisinin bir oyunu mu? Bu teoriler kulağa heyecan verici gelse de, bilim dünyasının konuya bakışı çok daha farklı. Bilim insanları bu gizemi açıklamak için doğanın kendi güçlerine odaklanıyorlar.
İlk ve en güçlü bilimsel açıklamalardan biri, bölgenin eşsiz ve tehlikeli hava koşulları. Bermuda Şeytan Üçgeni, Gulf Stream adı verilen çok güçlü bir okyanus akıntısının tam üzerinde yer alıyor. Bu akıntı yüzeydeki herhangi bir enkazı saatler içinde kilometrelerce uzağa taşıyabilir. Ayrıca bölge, aniden ortaya çıkan ve devasa dalgalar yaratabilen kasırgaların ve fırtınaların adeta doğum yeri. Bir geminin veya alçaktan uçan bir uçağın beklenmedik bir fırtınanın ortasında kalması hiç de şaşırtıcı değil. Özellikle eski teknolojiye sahip gemi ve uçaklar için bu, başa çıkılması imkansız bir durum olabilirdi. Bir diğer popüler bilimsel teori ise metan gazı patlamaları. Okyanus tabanında muazzam basınç altında donmuş halde bulunan büyük metan hidrat rezervleri var. Eğer deniz tabanındaki bir sarsıntı veya sıcaklık artışı bu gazı serbest bırakırsa ne olur? Milyonlarca metreküp gaz aniden yüzeye doğru yükselir ve suyun yoğunluğunu bir anda düşürür. Bu, tam o sırada oradan geçmekte olan bir geminin yüzdürme kuvvetini kaybederek saniyeler içinde batmasına neden olabilir. Yüzeye çıkan gaz atmosfere yayıldığında ise bir uçağın motorunu durdurabilir veya bir kıvılcımla patlamasına yol açabilir. Bu teori neden geride hiçbir enkaz kalmadığını da mantıklı bir şekilde açıklıyor. Gemi o kadar hızlı batar ki kimsenin yardım çağrısı yapmaya veya can yeleğini giymeye vakti olmaz. Pusulaların sapıtması meselesine gelince bunun da mantıklı bir açıklaması var. Dünya üzerinde coğrafi kuzey kutbu ile manyetik kuzey kutbu arasında küçük bir açı farkı vardır. Ancak Bermuda Şeytan Üçgeni bu iki kuzeyin aynı hizada olduğu nadir yerlerden biridir. Bu duruma agonik çizgi denir. Tecrübesiz bir pilot veya denizci bu manyetik sapmayı hesaba katmazsa pusulasının doğru kuzeyi gösterdiğini sanarak rotasından kilometrelerce sapabilir. Uçuş 19 pilotlarının pusulalarımız çıldırdı demesinin sebebi belki de bu manyetik anomali ve kötü hava koşullarının birleşimiyle yönlerini tamamen kaybetmeleriydi. Tüm bu bilimsel açıklamalara rağmen asıl sorulması gereken soru belki de şudur. Bermuda Şeytan Üçgeni gerçekten de dünyanın diğer yerlerinden daha mı tehlikeli? Sahil güvenlik kayıtları ve sigorta şirketlerinin verileri ilginç bir gerçeği ortaya koyuyor. Bölgedeki kaza oranı, dünyanın yoğun deniz ve hava trafiğine sahip diğer bölgelerinden daha yüksek değil. Evet, yanlış duymadınız. Aslında bölgenin büyüklüğü ve trafiğinin yoğunluğu göz önüne alındığında kaza sayısı istatistiksel olarak normal kabul ediliyor. Peki neden bu bölge bu kadar ünlendi? Cevap popüler kültürde yatıyor. 1974 yılında Charles Berlitz'in yazdığı Bermuda Şeytan Üçgeni kitabı, dünya çapında milyonlarca sattı ve efsaneyi adeta ölümsüzleştirdi. Kitap, doğruluğu kanıtlanmamış veya abartılmış birçok olayı sansasyonel bir dille anlatarak bölgeyi paranormal olaylarla ilişkilendirdi.
Medyada bu gizemli hikayeyi sevdi ve yıllarca manşetlerden düşürmedi. Yani aslında Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesi birkaç trajik ve açıklanamayan olayın, insan hayal gücü ve medyanın gücüyle birleşerek devasa bir mite dönüşmesinin hikayesidir. Sonuç olarak Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi, büyük olasılıkla uzaylılarda veya kayıp şehirlerde değil, doğanın kendisinde ve insan faktöründe saklı. Ani fırtınalar, dev dalgalar, güçlü akıntılar, metan gazı sızıntıları ve manyetik anormallikler gibi doğal fenomenler, insan hatasıyla birleştiğinde trajedilere yol açabiliyor. Belki de asıl gizem, okyanusun ne kadar güçlü ve öngörülemez olduğunu ve bizim ona karşı ne kadar küçük olduğumuzu unutmamızdır. Yine de, dalgaların altında yatan her sır tam olarak çözülene kadar, Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesi denizcilerin ve maceraperestlerin zihninde yaşamaya devam edecek gibi görünüyor. Bu gizemli yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bermuda Şeytan Üçgeni hakkındaki kendi teorileriniz veya düşünceleriniz varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Bilimin ve gizemin iç içe geçtiği yeni maceralarda buluşmak üzere kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.